This is actually the last legal night swim. This area here is really, really, really good, especially when the wind swings round. We've blown that way. Had to offer. The angling throughout the day remained pretty quiet, but as the sun began to fade and as we moved into the last hours of light, something truly incredible happened. No jokes. This thing is an absolute monster. I don't think you can see it bite. That is just oh, days. Look at it. There's a proper big one. Look.
Evet.
Yeah, fifty-seven and a bit, that'll do.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Canavar.
Well, it is what it is. We, uh, we abandoned our first legal landing there as uh, we thought we were pretty close to swimming. And the angler on the other side had uh, was out virtually in our swim. So I was just waiting another comes back.
Şunu şuraya bir bırakalım. Şunu da şuraya bırakalım. Evet. Evet. Herkesciklere selamın aleyküm. Evet kankilerim, kardeşlerim, abilerim, kısacası balıkçılar. Gün geldi yaklaştı. Biliyorsunuz malum Ekim'in ilk haftası balığa artık başlayacağız. Yeni çiftlik göletine nasipse başlayacağız artık balıkçılığa. O yüzden hazırlanmak lazım.
O yüzden biz de bugün dokuzuncu ayın biri, yani Eylül bir. O yüzden hazırlığımızı yavaş yavaş başlayalım. Ve çok güzel, eminim inşallah iki seneden beri biliyorsunuz o göletten güzel balıklar alıyoruz. İnşallah bu sene de güzel böyle bir balıkçılık yaparız. Hep beraber güleriz, eğleniriz. Güzel bir balıkçılık macerasına imzamızı atar çıkarız kısacası. Uzun lafın kısası şimdi hazırlık zamanı. Balıkçılığı ya. Seviyorum kankilerim bu balıkçılığı ya. Benden normallik beklemeyin. Çok özel ve güzel. <laughs> Bu yıl inşallah şöyle altmış kilo yetmiş kilo bir tane güzel yayın istiyorum yani tutmak. Yemin ederim salacağım. Bak salacağım. Çileğin en saf hali. Evet, nerede kalmıştık? Ha, yayın diyorduk. Yayını gerçekten salacağım. Çünkü ben yayın tutup da salanı hiç görmedim daha Türkiye'de. Yani inşallah olur da biz salarız. Biz ilklere yapmayı her zaman çok seviyoruz. İnşallah yani olur bir tane şöyle altmış kilo yetmiş kilo bir yayın. Bak o poz, o devle nasıl veriliyor o güzel poz. Yani yaparım bilirsiniz. Böyle yani veririm yani o pozu. Eminim kendimden. Yani çekerim yani kankileri. O yayını da salarım. Türkiye'de ilk. Vay be, çocuğa bak o yayını nasıl saldı dettiririm yani kendime. O yüzden istiyorum ya inşallah Rabbim bu sene güzel bir yayın nasip eder oltalarımızın bir tanesine. Ha, özellikle yayını atmayacağız.
Bu kadar. Aldım. Bu da tamam. Dün kepçede tadilat, tamirat işleri vardı. Onu da yaptım. Geçenler yırtıldı Bulgaristan'daki balıkta. Son gün uyku sersemine büyük bir tane balık tuttuk. Tam böyle dolamamışız. Nasıl vurdu? Pat! Patlattı. Onu diktim dün. Bu işte tamam. Hop. Şuraya alayım. Hoppa. Hoppa. Havanı da alayım. Evet. Herkeslere selamun aleyküm. Şimdi malum ee, gün yaklaşmaya başladı. Ekim'in ilk haftası balıktayız nasipse. Bu arada saat sabahın yedisi. Hatta aynen yedi. altı elli sekiz yedi. Saat yedi. Gece artık yine uyuyamadım. Kendimi gaza getirdim balıkçılık filmlerine, işte videolarına bakarken. Yani inşallah bu av da güzel geçer bizim açımızdan. Biliyorsunuz geçen seneden beri, hatta iki seneden beri güzel balıklar çıkarttık o gölden. Bu senede ne hikmetse sezon başında büyük yayınlar çıkıyor. Bu sene de çıktı. E geçen sene şimdi e, tanıdığımız, abi dediğimiz insanlar vardı. E, onlar çok büyük yayınlar çıkarttılar oradan. E, geçenler burada benim bir tane agam var. O gitti. E, Ahmet diyor bir tane diyor yayın vurdu diyor. Çok büyüktü diyor. İpi kesti diyor, gitti diyor. E, çıkartamamış. E, ne var dedim, yem mi kullandın? E, o da diyor virüs vardı diyor oltanın ucunda diyor. E, demek ki keramet e, virüste. Bıdık dur. Acıttın çocuğum dur. Uh.
Öyle yani. İnşallah bize de vurar bir tane büyük yayın ki onu da salacağım zaten. Salmamazlık yapmayacağım. Salacağım. Öyle yani ya, güzel avcılık geçsin. Güzel olsun her şey. İnanıyoruz bu sene de güzel böyle trofe balıklar çıkacak. Ama güzel balıklar çıkartmaya başlamıştık. yirmi kilo dört yüz otuz gram balık çıkarttık, en büyük. Ve hissediyorduk artık dur, orada durdukça insan hissedebiliyor. O yemlediğimiz bölgede yirmi beş kilolar, yirmi altı kilolar geziyordu. Biz buna eminiz. Ve bu balıklardan çıkacaktı. Buna da emindik. Ama işte tam büyük balık başladı. Böyle gitgide kilogramlar yükselmeye başladı. Fırtına çıktı. İşte Allah'ın takdiri. Onda canımızı zor kurtardık desek yeridir. Çünkü çok eşyamız gitti. Burada otobanda o kadar arabalar devrildi, kamyonlar devrildi, doğal afetler oldu. Karşımızda bizim işte bulunduğumuz gölette çoban var. O dahi diyor otuz seneden beri diyor benim diyor evimin çatısı diyor uçtu diyor ya. otuz seneden beri ben ilk defa böyle bir şey gördüm diyor. O da bize şans, bize güldü yani. İnşallah bu sene doğal afetler olmazsa inanıyoruz yine biz oradan güzel böyle trofe balıklar on beş kilo, yirmi kilo, on kilo çıkartırız ya inşallah. Çünkü orada e, göleti biliyoruz. Balık ne yapıyor, ne ediyor, e, işte hangi saatler yemleniyor, ne yiyor, ne içiyor. Hepsini ezberledik artık. Yerleri de biliyoruz. E, tam üç tane dere, dere yatağı var daha doğrusu o göletin içinde. Üç tane dere yatağının birleştiği noktayı bulduk bir tane arkadaşımın sayesinde diyelim. E, sonarla çok çalışmalar yaptık. O arkadaşım da biraz böyle e, işte bilgi sahibi olduğu için e, bulunduğum yerin konumunu attım. O da işte şeyden Kadı Kadrasura'dan böyle komple parselini çıkarttırıyor. E, abi dedi senin çadırla dubayı koyduğun yere dedi bir bakar mısın dedi ya. Ama üç gün uğraştım. Üç gün boyunca olta atmadım oraya. İnanın e, samimiyetimle söylüyorum, üç gün boyunca geçen sene olta atmadım o yeri bulasıya kadar. Ama e, emindim. O yeri bulduktan sonra büyük balıklar tutacağıma emindim. Zaten üçüncü günü dubayı koydum. Dördüncü günü Bismillahirrahmanirrahim on iki buçuk kilo. Ondan sonra böyle yavaş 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 büyümeye başladı. Güzel balıkçılık yaptık. Artık şimdi liste yapmak lazım. Bakalım ne eksik, ne koyduk buraya, daha ne götürmemiz lazım. Onların listesini yapacağım birazdan. O yüzden görüşmek üzere. Mıdık, of, aslanım benim be.
Al aslanım. Karma. Özel ve güzel. Full süt proteini. Mücevher. Hepsi birbirinden güzel mücevher. Oh. Ay. Hepsi birbirinden güzel mücevherler. Üç sene. Büftek var içinde, büftek. İçinde büftek var, büftek. Oh. Bunu da, bunu tatman lazım kesin Bıdık. Kesin bunu alman lazım Bıdık. Al. Oh. Bunun yarısını ayıralım.